Hello! Gen Z'nin beşinci sezon dokuzuncu bölümüyle şu anda karşınızdayım arkadaşlar ve neredeyiz? Görmüş olduğunuz gibi arkamda eski bir değirmen evi var. Berkcanlar miras için buraya geliyorlar ve mirası kazanabilirse ne yapacaklar? Tabii ki efsane bir tatil yapacaklar ama siz bu videoya yüz elli bin beğeni atarsanız, yani çok büyük bir emek veriyorum gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapıyorsunuz? Şu anda siz yüz elli bin beğeni atıyorsunuz ve Berkcanlar burada bir gece geçirebilirlerse mirasın sahibi oluyorlar. Ayrıca yedi milyon için beni destekleyip kanala abone olursanız ve son olarak bildirimleri de açarsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman siz daha fazla bekletmeden hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Arkadaşlar harika bir zamanlama değil mi? Sınavlarımız bitti ve Berkcan'ın mirasını almaya gidiyoruz. Bilinmeyen bir mektupla miras peşinde koşmamız mantıklı mı sizce?
Hiç değil. Bence geri dönelim.
Tatlım saçmalama. Money is everything. Gerçi neden bankadan yatırmıyorlar ki? Hangi devirdeyiz?
Sevgili Berkcan, eğer bu mektup eline geçtiyse ben artık hayatta değilim. Sana anlatamadığım, geçmişin içinde saklı kalan bazı gerçekler vardı. Bu mektup seni eski değirmen evine götürecek. Orada seni bekleyen bir şey var. Buna miras mı dersin, sır mı, geçmişin gölgesi mi, karar senin. Unutma, bazı cevaplar sadece gece ortaya çıkar. Benim için oraya git. Kendin içinde. E L K.
E L K kim?
Ya bilmiyorum ki. E ile başlayan sadece bir tane kuzenim var. O da altı yaşında. İçimden bir ses bunu çok yakında öğreneceğiz diyor. Çünkü bakın geldik. E kanka hadi. Eee?
Ee, kapıyı çalmayacak mısın? Berkcan, akrabalarınla buluşacaksın. Farkında mısın?
Ya ama burası bizim akrabaların olamaz. Baksanıza şuraya.
Çekil. Vakit nakittir. Merhaba, biz geldik. Berkcan'ın mirasını alıp çıkacağız.
Merhaba çocuklar. Ben de sizi bekliyordum. Merhaba amca, dayı veya adını bilmediğim herhangi bir akrabam. Hello.
<clears throat> Sen Berkcan olmalısın. Peki ya sizler?
Biz Berkcan'ın B F F'leriyiz. B F F yani Best Friend Forever. Bu arada bu ev tahmin ettiğimden daha güzelmiş.
Siz burayı bir de geceleri görün. Beni izleyin. Ben Muris'in avukatıyım.
Hmm.
Eski değirmen evine hoş geldiniz Berkcan ve diğerleri.
Diğerleri mi? Berkcan bu bölümde başrol mü oldu? Ben varken mi? Sudenaz.
Oha! Burada ağaç ev mi var? Sakın oraya tırmanmayın. En son bahçıvan temizlerken ev o kadar dayanıksız ki oradan düştü. Tavsiye etmiyorum. Peki. Sanırım tek gelen biziz avukat bey. Bu kadar erken gelmenizi beklemiyordum. Diğerleri de birkaç saate gelmeye başlar. Buyurun buyurun.
Teşekkürler. Berkcan, yalnız burası sizin o bir artı bir evinizden sonra çok daha güzel gözüktü gözüme. Sadece birazcık eski püskü. Tadilat yaptırırsın olur biter. Buraya taşınsana.
Aslında öyle bir şey yapamaz. Çünkü bu eski değirmen evi şu anda tarihi eser niteliği taşıyor.
Tüh be, güzelmiş burası.
Siz isterseniz odalarınıza geçin. Akşam toplantıda görüşmek üzere.
Odaya geçmeden önce yemek var mı? Karnım açlıktan konuşmaya başladı da.
Buzdolabı dolu. Keyfinize bakın.
Kızlar hadi gelin. Ay, tatil keyfi en sevdiğim.
Berkcan, o miras senin olacak. Buzdolabı antika bir eve göre tıklım tıklım. Her şey var. Of. Kanka birazcık diğerlerine de mi bıraksan?
Tamam tamam bırakıyorum. Sus elveda.
Al işte. Klasik Berkcan.
Hiç görmediğim akrabalarımla tanışma fikri beni heyecanlandırdı. Heyecanlanınca ne yaparım?
Tabii ki yemek yersin. Ama sen üzülünce de yemek yiyorsun, sevinince de yemek yiyorsun. Tüm duygu değişimlerinde zaten yemek yiyorsun. Nasıl kilo almıyorsun gerçekten anlamıyorum.
Ya kilo almaya fırsat mı var? Adrenalinsiz bir bölüm geçmiyor. Aa!
Açtı yine şom ağzını. Koş hadi koş.
Hayır. Hayır ya, başlıyoruz yine.
Ses buradan geliyor.
Ya açma orayı. Açma bak, vallahi açma.
Zorundayız.
Aa, hortlak var. Hem de bir değil üç tane galiba, bayılacağım.
Ne hortlağı be? Allah'ın cezası. Sakin ol Berkcan. Sudenaz bakım kremini evde unutmuş diye ufak çaplı bir ağlama krizi geçirdi.
Ha, siz miydiniz?
Tatlım, bu eller bir gün bile kremsiz duramaz. Anlıyor musun? Konuşturma beni.
Sudenaz sizi de kendine benzetmiş. Çok komik duruyor.
Akşama kadar boş zamanımız varken Sudenaz'a ayak uyduralım dedik. Bu arada maskeyi bana zorla yaptırdılar. Geldiğinize göre siz de bize ayak uyduracaksınız.
Hayır, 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 hayır.
Evet, evet.
<laughs> Çok yakışmadı mı?
Lan bu ne?
Lan bu ne?
Bilmiyorum.
Avukat bey, sanırım kimse gelmeyecek. Öyle görünüyor. Bu durumda mirasın hepsi Berkcan'a devredilecek. Fakat bazı şartlar var. Şimdi size miras sahibinin kaydını dinleteceğim. Merhaba küçük kokarcalar. Hoş geldiniz Barbaros Bey. Sen Berkcan olmalısın. Ben Ebu Bekir. O zaman sen olmalısın.
Ben kız karakterim.
Saçların neden kısa?
Çünkü yönetmen peruk takarak oynamamızı istemiyor. Böyle daha doğal ve samimi oluyormuş. Ayrıca zaten seyircimiz de böyle alıştı.
Çok saçma. Berkcan hanginiz?
Benim adını bilmediğim akrabam.
Ben Barbaros ama bu size ilk ve son görüşüm. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu mirası alacağım ve dünyanın bir ucunda en az iki yıl boyunca tatil yapacağım. Çocukları rahat bırak Barbaros. Yine çok konuşuyorsun.
Berkcan, gelen kim?
Ne bileyim.
Ben Asaf, mirasçının kardeşiyim.
Mirasçı kim?
Annenin dedesi, yani senin büyük deden.
Büyük dedem mi? O bu zamana kadar ölmemiş miydi? Aa, o kim lan?
Kardeşim Elif, pek konuşmaz.
Ne? Bunun ailesi seninkinden bile daha garipmiş. Sağ ol ya.
Toplandığımıza göre mirasçının planı dinleme vakti. Merhaba. Eğer bu kaydı izliyorsanız bu dünyadan göçmüşüm demektir. Değerli kardeşlerim Asaf ve Elif, kuzenim Barbaros ve yeğenlerim Ege, Efe ve Berkcan. Kanka, Ege ve Efe kim? Yaşıtların mı?
Bana mı soruyorsun? Hiçbirini tanımıyorum ki, ne bileyim.
İkizler. Her yere geç kalan dingiller. Onlar olmasa da olur. Bugün her biriniz bu evde mirasımdan pay almak için buradasınız. Her bir mirasçı için yüzer bin dolar ayırdım.
Yüz bin dolar mı?
Kanka yüz bin dolar için burada bir gün değil yüz gün bile kalınır. Bu geceyi eski değirmen evimde geçirebilenler yüzer bin doların sahibi olacaklar.
Bu çok kolay olacak.
Bu evde geçmişte bir vampir yaşamış.
Vampir mi? Bu çok zor olacak.
Eğer sabah olmadan evden ayrılanlar olursa mirastaki payını diğer kalanlar paylaşacak. Derin değilmiş. Kanka korkup giderlerse miras sana kalacak diyorum ha. Kanka.
Buraya hiç gelmedik. Akrabalarım parayı seve seve harcayabilirsiniz.
Güzel. Bir eğlendiğine göre mirasın sahibi olmama kaç kişi kaldı bilmiyorum ama o mirasın sahibi olacağım. Sizlere bol şans ve korku dolu geceler. <laughs> Yırtılmadan atlatacağım.
Gidelim buradan. Ne olur gidelim.
Berkcan, mantıklı ol biraz. Burada sadece bir gün kalacağız ve yüklü bir miktarda miras kazanacaksın. Yüz bin dolar. Ay sonunda zengin bir arkadaşım olacak.
Oğlum düşünsene, okul bitince efsane bir yurt dışı tatili yaparız.
Yemek de yer miyiz?
Ya oğlum dert ettiğin şeye bak. Tabii ki sınırsız yemek.
Ayrıca eğer Berkcan miras kazanabilirse ekipçe yurt dışı tatili videosu gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Sizin beğenileriniz sayesinde gelip gelmeyeceğine karar veririz. Herkes tamamsa ben gidiyorum. Yarın sabah miras devri için geri geleceğim. Umarım hepiniz burada olursunuz. Tamam gençler, plan zamanı. Herkes odalarına dağıldı. Bence biz kesinlikle sabahlamalıyız.
Uyuyamadan mı? Of!
İstiyorsan odaya çıkabilirsin Berkcan. Tek başına. Ve vampir de ilk önce senin odana uğrar.
Korkutmasana.
<laughs> Merak etme Berkcan. Vampir olayı tamamen saçmalık. Sırf burada kalmayalım diye uydurulan bir efsane.
Olsun olsun, ben yine de sizinle kalacağım. Ayrılmamalıyız.
Madem öyle zaman geçsin diye Uno'ya ne dersiniz? Ve Uno!
Siz de bir şey duydunuz mu?
Yo, Uno diye bağırdım.
Yo, ben hiçbir şey duymadım.
Evet, ben bağırmamışım. Yukarıdan geliyor, gelin.
Yeter ya.
Gençler, hadi gelin. Ses oradan geliyor. Kapı açık. Gelin. Elif Hanım kaybolmuş. Odasında yok.
Şaka mı? Bu odada çift kişilik yatak ve ayna varmış. Bizim odada yoktu. Tamam. Şimdi hiç sırası değildi.
Gitmiş, gitmiş. Hayır. <laughs> Tamam, her neyse bir kişi eksilmiş oldu. Biz yolumuza bakalım.
Şu zamana kadar hiç tanımadığım akrabam. Ona o kadar bağlanmıştım ki. Nereye gitmiş olabilir ya?
Muhtemelen evine dönmüştür. Ya da vampir tarafından ısırılmıştır.
Bu bir ipucu.
Anlaşılan o ki kimse güvende değil. Herkes kendini korumaya alsın. Gece kolay geçmeyecek.
Saldırıya uğrayan kişi Asaf Bey'in kardeşi değil mi? Asaf Bey nasıl bu kadar sakin kalabiliyor?
Çünkü mantığını kullanıyor. Şu anda en yakın arkadaşlarına bile güvenmemelisin küçük kız. En yakın arkadaşların da sana. Ben önlemlerimi almaya gidiyorum.
Şüpheli. Doğru söylüyor. Onlara gerçekten güvenmememiz lazım.
Ama onlar benim akrabalarım.
Kanka hiçbirini tanımıyorsun ki. Neler yapabileceklerini bilmiyoruz. Belki de vampir onlardan biridir.
Ya da daha da mantıklısı vampir gibi davranıyorlardır.
Peki sizce vampir kim? Tahminlerinizi yorumlara yazın.
Seri olun kokarcalar. Açık hiçbir yer bırakmayın. Eğer tehlikelerden korunmazsak sabaha kadar kemiklerinizi bile bulamazlar.
Aa, durmayın, durmayın. Kitleyin.
Evet, burası da tamam. Bir şey soracağım. Belki de asıl tehlike içimizdedir.
Bu bir soru değil. Ama haklısın. Belki de içimizdeki tehlike sensindir küçük kız.
Ben mi? Saçmalamayın. Buraya gelir gelmez mirası alıp tatil yapacağınızı söylemiştiniz.
Evet. Herkesi korkutup kaçırmak işinize gelir. Elif Hanım'ı siz mi kaçırdınız? Saçmalama. Ben böyle bir şey neden yapayım? Değil mi Berkcan? Evet. Benim Barbaros amcam asla böyle bir şey yapmaz.
İtiraf et. Bizi korkutmaya çalıştın ama başaramadın. Çünkü bizi hafife aldın. Ne, ne oluyor be?
Lan, lan, lan,
Ne alaka
Sakin olun, sakin olun.
lan.
ya?
Yer çık gitti.
Şimdi gelir.
İyiyim, sorun yok.
Amca? Barbaros amca. Yaşıyor ama hareket etmiyor.
Felç geçirmiş olabilir. Dokunmayın.
Aa,
Size buradan gitmeniz için son bir şans. Ya hemen gidersiniz ya da onlarla aynı kaderi paylaşırsınız. Kaçın!
Ay, o neydi öyle ya? Kocaman bir böcek. Böcek fobisi olan bana yapılır mıydı bu? Böcek değil, yarasa. Vampirler yarasaya dönüşür ya hani. Bana ne ya? Ha böcek ha yarasa. Asaf Bey, Asaf Bey.
aa, Asaf amca. O da mı dondu?
Elinde not var. Onu gördüm. A yazıyor.
Onu gördüm. Aa ya da onu gördüm. Aa falan da olabilir. Bu kağıt işimize yarayabilir.
Ses geliyor, ses geliyor.
Yine vampir olabilir mi?
Sessiz olun. Merhaba millet. Miras deyince de biz. <laughs> Ee, kimse yok. Aa, sadece amcam donmuş. Daha iyi değil mi? Tüm para bize kalır. Siz de kimsiniz? Karşınızda mirasta hakkı olan ikiz kardeş duruyor. Ben Ege, o da Efe. Kuzenlerim.
Ay, sizi vampir sandık.
Ne vampiri?
Bilmiyor musunuz? Madem öyle anlatalım.
Plan zamanı. Ege ve Berkcan benimle gelsin. Siz ikiniz giriş çıkışları kontrol edin. Siz ikiniz de tek tek odaları arayın. Bir dakika bir dakika. Burada planları ben yapıyordum ama mantıklıymış, olur. İletişim için bu telsizleri kullanacağız. Vampiri gören diğerlerine haber verecek.
Telefon varken ne telsizi ya? Gerçekten hangi devirdeyiz?
Bu eski evde telefon falan çekmiyor. İyi bir sinyal için her zaman eski yöntemler daha güvenlidir. Havalı kuzenlerim varmış.
Söyleyin bakalım havalı kuzenler. Vampiri gördüğümüzde ne yapacağız?
Tuzak kuracağız.
Tuzak kuracağız.
Hey, önce ben dedim, tamam mı? Madem öyle tuzaklardan da anlıyorsundur. Kurun bakalım. O iş bizde.
Ay yine birbirimize kaldık, iyi mi? Ben de sana meraklı değilim canım. Ne aradığımızı bile bilmiyoruz. Şüpheli herhangi bir şey. Evet, bu yeterince şüpheli. Ay ne yaptım ki? Hmm, düğme, evet evet. Kesinlikle bilinçli bastım. Hadi gel. Acil. Çıkmalıyız. Ay, ya bu ne ya? Nerelere çıkıyoruz böyle? Nelerle uğraşıyoruz ders çalışmak varken? Laboratuvar ve projeksiyonlar mı? Aa, bir şey var mı? Sudenaz, Keşiş Hanım. Sizi kurtaracağız, merak etmeyin. Çekmiyor. Biz hemen geleceğiz, merak etmeyin. Yardım çağıracağız. Haber vereceğiz biz, merak etmeyin. Getiririz, bekle sen.
Hiç kimseye haber vermeyeceksiniz. İkinizi de yok edeceğim.
Abrakadabra, abrakadabra. Abrakadabra, abrakadabra. İşe yaramadı mı? Tatlım, bu büyücü değil, vampir, kaç!
Telsizlerin çalışmama ihtimaline karşın Ebubekirlerin oraya çanlı sistem kurdum. Yani kısacası vampir geldiğinde her türlü haberleri olacak ve tuzağı üstlerine atacak. Berkcan al bunu. Sana haber verdiğim an bu ipi çek. <sighs> Tamamdır.
Biz gerçekten ne yapıyoruz böyle?
Merak etme, o vampiri yakalamak bizim işimiz.
Duyuyor musun?
Geliyor geliyor. Berkcan tetikte kal.
Oo, hazır değiliz, hazır değiliz. Lütfen ölmeyelim.
Sesimi duyuyor musunuz? Duyuyor musun? Kimse cevap vermiyor. Geliyor geliyor. Berkcan tetikte kal. Berkcan hazırsan şimdi dediğimde ipi çek.
Şimdi mi?
Şimdi dememiştim ki. Geliyorlar mı?
Çan çalıyor, çan çalıyor. Evet, hadi at.
Tamamdır. Atıyorum.
Ay, ay ne oluyor?
Berkcan yaptı. Umarım tahmin ettiğim kişi değildir.
Sıra sende.
Yaklaşma.
Ah!
Arkadaşlarıma kimse bulaşamaz.
Mine bazen gerçekten şaşırtıyor. Herkes iyi olduğuna göre...
Hiç sormayın, çok iyiyim.
Şüpheli.
Vampir bozuntusu yüzünden havuza düştüm. Neyse ki kurudu.
Tamam, Sudenaz hariç herkes iyi olduğuna göre olayları açıklama zamanı. Sözde vampirimizin asıl adı Avukat Demir Bey.
Kendisinin en başından beri mirasta gözü vardı. Ev sahibinin yani Berkcan'ın dedesinin ses kaydını duyunca herkesi korkutup kaçırmak istedi. Böylelikle kimse mirastan pay alamayacaktı ve kendisi tüm paraya çökecekti. Fakat işler istediği gibi gitmedi.
Evet, senin yüzünden beyin kanaması geçiriyordum.
Herkesi kısmi felç ederken de bunları düşünüyor muydun?
Harbiden bak, onu nasıl yapıyorlar anlamadım işte.
Aslında her şey çok basit. Hiç kimsenin boynunda diş izi yoktu. Sadece tek bir delik vardı. Bu da her şeyi açıklıyor. Şırıngalara zehir koymuş ve herkesi kısmi olarak felç etmiş.
Zaten bununla ısıramazdı ki.
Bütün gece bu parayı aradım. Tam bulmuştum ki vampir tarafından zehirlendim. Ve işte mirasım. Mirasımız diyecektin galiba.
Oha oha! yüz bin dolarım oldu lan! Zengin oldum.
Bu arada kardeşimi ağaç evde bulup kurtardığınız için teşekkür ederiz.
Peki yarasaya nasıl dönüştü?
Projeksiyonlar.
Projeksiyonlar öğrenmişsiniz.
Evi turlarken projeksiyonları fark ettim. Üç boyutlu yansımalarla yarasaları oluşturuyordu. Not olarak onu yazıyordum ki beni de zehirledi. Ama siz çocuklar çok iyi iş çıkardınız. Özellikle de sen.
Ben mi?
Evet, annem bu halini görseydi seninle gurur duyardı. <laughs> Beni ağlatıyorsunuz beyler ama ağlamaya vaktim yok. Çünkü şu anda mirastan payımı alıyorum ve uzun bir tatile çıkacağım. Hoşçakalın. Ve Berkcan, belki seninle tekrar bir gün karşılaşırız. Eğer şanslıysan.
Umarım Barbaros amca... Gitti.
Mirası ne yapacaksınız?
Bizimkilerle tatil yapacağız. Kalanını da anneannemle dedeme veririm.
Vay be, ya şu çocuğu görüyor musunuz? Sadece çevresini düşünüyor.
Para tek başına sevdiklerim olmadan ne işime yarar ki?
O zaman arkadaşlar Gen Z'nin yaz tatili videosunu istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hepiniz videoyu beğeniyorsunuz.
Ayrıca yedi milyon hedefimiz için kanala abone olmayı unutmasınlar.
İlk defa doğruyu söyledin. Bence de yedi milyon için abone olup havuza düşmemin üzerine de bence videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden şu anda herkes videoyu beğensin ve abone olsun.
Berkcan sen bizi nasıl yanlış anladın ya? <laughs>
O ne demek?
Ya şey işte, Berkcan kurduğumuz tuzağın ipini yanlışlıkla çekince vampir yerine seni havuza attı ya.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Ne? Berkcan beni havuza sen mi attın?
Açıklayabilirim bak. Vallahi açıklayabilirim. Hem, hem mirastan da pay düştü. Zengin oldum, senin zengin arkadaşım.
Gel buraya.
Aa, bu kız vampirden bile daha korkunç.
Hadi. Bana da müsaade o zaman.
Otur oturduğun yerde, şimdi polis geliyor.
Gel buraya.